Kayseri'den herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle bol tahinli, tereyağlı, cevizli harika bir çörek hazırladım. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Dilerseniz hemen tarifime geçelim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine şöyle bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu alalım. Sevgili arkadaşlarım, biraz soğuk olabilir ama kesinlikle süt ve su kaynar olmasın. Şöyle üzerine bir yemek kaşığı şeker, ara katlarına da şeker kullanacağımız için daha fazla kullanmamıza gerek yok. Bir paket kuru mayayı ilave ettikten sonra şekerler eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra şöyle bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın sarısını hamur, e, çöreklerin yüzeyi için ayırdım. Beyazını ise içerisine kullanıyorum. E, bir çay bardağı sıvı yağını ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Bu tarifimde toplamda beş su bardağına yakın un kullandım sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir tatlı kaşığından az fazla tuzu da ilave ettikten sonra hamurumu e, şöyle karıştırıyorum. Daha sonra elimle güzelce yoğurmaya geçeceğim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuracağım. Sevgili arkadaşlarım, her tarifimde, her videomda mutlaka söylüyorum. Tuzu damak zevkinize göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz ama unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave etmeniz gerekiyor. Yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden, unun markasından miktarı değişebilir. Bu tarifte e, kıva, hamurumuzun kıvamı oldukça yumuşak olması gerekiyor. Şöyle bir tık ele yapışırsa e, hazırlamış olduğunuz ürünlerde inanın yumuşacık olacaktır. Bakın burada özellikle göstermek istedim. Oldukça elime yapışan bir hamur. Şimdi hemen elimi yıkayacağım. Hamurumu oldukça toparladım. Daha sonra tezgahımın üzerine alarak hamurumu birazcık ezerek e, kıvamını bulana kadar yoğuracağım. Bu da çok fazla değil. En fazla üç dakikamı almıştır. Evet, bakın böylece hamurun kıvamı çok daha özlü, çok daha e, kıvamında oldu. Bu aşamada dinlendirmenize hiç gerek yok. Hamuru mayalandırmanıza hiç gerek yok. Hemen şöyle iki eşit parçaya bölüyorum ve beze şekli veriyorum. Tabi beze şekli verdikten sonra mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor. Bu da kesinlikle bir mayalandırma süresi değil. Hamuru dinlendirmemiz gerekiyor ki hamuru açarken işimiz çok daha kolay olsun. Çünkü dinlenmeyen hamur böyle çeker, kendini toplar. Kenardan kıvrılma yapar, kırışma yapar. Ayrıca işimiz zorlaşır. Burada birazcık sadece sekiz on dakika dinlendirmemiz yeterli. Tabi üzerine mutlaka hava girmeyecek bir şekilde kapatalım ki hamurların yüzeyi kaysamasın.
Bu arada ben de iç har-, e, ara soslarını hazırladım. Yanlış oldu. Buna ayrıca bir iç harcı değil de ara sos hazırlıyoruz. Tabii harcı da var, ne derseniz. Şöyle yüz elli gram tereyağını erittim sevgili arkadaşlarım. Daha sonra üzerine bir su bardağı tahin. Tahini seviyorsanız, sevmiyorsanız biraz azaltabilirsiniz. Benim tahin de oldukça katıydı bu arada. Şöyle çokça karıştırdım. Biraz kamerayı kapattıktan sonra güzelce karıştırdım. Sadece yarım çay bardağı sıvı yağ ilave etmeniz yeterli. Şöyle malzemelerimin devamı da var tabii ki. Bu kez çok az bir malzemeli demiyorum. Oldukça malzemeli bir tarif. Evet, şöyle kamera arkasında ben güzelce o sosumu karıştıracağım. Bakın bir çay bardağı toz şeker ve burada bir su bardağı gibi aşağı yukarı bir su bardağı böyle iri iri çekilmiş ceviz içi kullanıyorum. Tabii sevgili arkadaşlar, ben böyle bol bol kullandım. Biz çok seviyoruz bu şekilde. Ee, yani bu tamamen damak zevkinize kalmış. Şeker kullanmıyorsanız, sevmiyorsanız kullanmamayabilirsiniz. Tahin sevmiyorsanız kullanmamayabilirsiniz. Bu tarifi sadece tereyağından da hazırlayabilirsiniz. İnanın o şekilde de ben çok kez denedim. Ee, çok güzel oluyor. Çok yakışıyor. Evet, hamurumun bir tanesini alıyorum. Yani iki hamuru da aynı şekilde açacağız. Ama şeklini verdikten sonra böyle ikisini de açıp bir kenara almıyoruz. Bakın merdanem ile biraz köşeli bir hamur olursa eğer, tabii mümkünse köşeli bir hamur açarsanız, e, daha güzel olacaktır şekli. Şöyle merdane ile her tarafı, e, aynı eşitlikte olacak şekilde şöyle her tarafı aynı olsun. Böyle bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın. O yüzden oklava ile açmadım. Hamurun kıvamı bakar mısınız? Gerçekten o kadar güzel ki hiç beni yormuyor. Evet, şöyle kenarlarını da, e, aynı eşitlikte açtıktan sonra hemen ara sosunu dökeceğim ve her tarafını eşit olacak şekilde süreceğim. Bakın birazcık köşeli bir hamur elde etmeye çalıştım. Ancak bu kadar becerebildim. Evet, tekrar tekrar ara sosunu kap-, e, karıştırdım. Çünkü benim tahinim biliyorsunuz ki oldukça katıydı. Şöyle kaşığımızın arka tarafıyla, dilerseniz fırçayla, dilerseniz elinizle de bu işlemi kolayca hazırlayabilirsiniz. Burada, e, sosunu az kullanın, çok kullanın. Dediğim gibi tamamen damak zevkinize kalmış. Ama o katının belirgin olmasını istiyorsanız hamurun mutlaka her tarafına değmesi gerekiyor. Önemli olan bu. Şimdi ben bol cevizli ve bol şekerli, e, hazırlayacağım. Özellikle benim küçük oğlum çok seviyor. Hatta bu tarife bu kadar şeker kullanmama rağmen keşke biraz daha şekerli olsaydı dedi. Neden olmasın, biraz çoğaltabilirsiniz.
Evet, şöyle cevizin yarısını birinci hamurumun içerisine serpiyorum. Bakın bu şekilde daha kolay oluyor. Yani tahin içerisine karıştırırsanız bu şekilde sürmesi kolay olmuyor açıkçası. Yine şekerin yarısını da aynı şekilde birinci hamurumun içerisine serpiyorum. Böyle her tarafına eşit olacak şekilde serpelim. Bir tarafı fazla, bir tarafı az olmasın. Daha sonra şöyle biraz daha kenarlarından çekiştiriyorum. Dediğim gibi ne kadar köşeli bir hamurumuz olursa o kadar şekli de güzel olacaktır. Sevgili arkadaşlarım, şöyle rulo şeklinde sarıyorum. Ee, çok böyle sıkı sıkı sarmanıza gerek yok. Çok rahat bir şekilde sarabilirsiniz. Bakın bitiş noktasını mutlaka sıkı sıkı yapıştıralım ki şekli de güzel olsun. Şöyle biraz elinizle çekiştirebilirsiniz. Ne kadar köşeli bir hamur elde etsek de ne yazık ki ortası bir tık kalın olabiliyor. Evet, bu kadarcık çekiştirmem yeterli. Ben oldukça dengeli bir şekilde hazırlamaya çalıştım. Sevgili arkadaşlarım, burada iki parmak genişliğinde kesebilirsiniz. Hatta daha ince ince de olabilir. Kesinlikle böyle çok kalın kesmeyin çünkü daha bunun kabarma payı da var. Yani mayalanma payı da var. Ee, çok böyle kocaman kocaman da olmasın bence. Bu şekilde ideal. İnanın çok güzel oldu. Biraz sonra göreceksiniz. Diğer hamurumu da açtım. Aynı şekli verdim. Şöyle geniş bir, e, aslında büyük bir tepsim. İçerisine yerleştirdim. Bakın bu görüntüyü, görüntüye aldanmayın lütfen. Ee, biraz sonra göreceksiniz içerisi dolacak böyle. Biraz mesafeli bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Mutlaka bu şekilde hazırlayın. Tabii ne kadar dikkat etsek de hepsini aynı ölçüde kesemiyoruz. O yüzden şöyle elinizle biraz bastırmanız gerekiyor. Daha sonrasında Daha sonra ben şöyle çöreklerimi fırınıma aldım. Fırınımda elli derecede otuz dakika mayalandırmaya bıraktım. İsterseniz üzerini kapatın, anam babam usulü de mayalandırabilirsiniz. Ve bakın biraz önce ne kadar mesafeli duruyordu çörekler tepsinin içerisinde. Şimdi dolu dolu oldu. İşte bu görüntüyü yakalamamız gerekiyor. Şimdi yüzeyine sürmek için bir adet yumurta sarısı ayırmıştım. Sevgili arkadaşlarım, kesinlikle böyle yüzeyine bol bol sürmeyin. Sadece böyle fırçayı değdirmeniz yeterli. Sadece e, çöreklerin yüzeyi böyle canlı olsun, parlak olsun, bu bizim için yeterli. Daha sonra mayalandırma süresinde yaptık. E, şöyle süsledikten sonra kesinlikle çörek otuna, haşhaşa hiç gerek yok. Zaten bence e, makyajı tamam, çok güzel görünüyor. Şöyle yüz doksan derecelik fırında ben e, fanlı ayarda yirmi iki dakika pişirdim. Tabii kontrollü olalım, pişirme süresi fırından fırına değişebilir. Evet ve bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Şöyle özellikle ilk sıcağının gitmesini bekledim. Gerçekten görüntüsü çok güzel. İnanın çok lezzetli bir tarif. Şöyle hemen bir tanesini alacağım. Aslında hep e, her zaman ilk dilimler biraz sıkıntılı olabiliyor. Ama ben tariflerime o kadar güveniyorum ki şöyle gönül rahatlığıyla alıyorum.
Kesinlikle bu anı görmek istedim sevgili arkadaşlarım. Bakar mısınız? Ee, katının güzelliğine böyle tek tek sayabilirsiniz. Tabii farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Bakar mısınız? Gerçekten şahane bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz ve denerseniz mutlaka olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet, bal, şeker, şifalar olsun. Allah'a emanet olun.